Ben mi yanlış geldim, adres mi yanlış? Bu ne insan seli, kimden bu kaçış? Şaşırdım, görmedim ben böyle yarış. Ekmeği kazanmak zor bu zamanda, ekmeği kazanmak zor bu zamanda. Ben miyim yürüyen daracık yolda? Gözümde sitem var, yüreğim darda. İnsana kıymet yok bu garip handa. İnsanca yaşamak zor bu zamanda. Ekmeği kazanmak zor bu zamanda. Körelmiş gönüller, gözler görmüyor. Hiç kimse kimseyi gerçek sevmiyor. İnsanlık çok ucuz, para etmiyor. İnsanca yaşamak zor bu zamanda. Ekmeği kazanmak zor bu zamanda. Ben miyim yürüyen daracık yolda? Gözümde sitem var, yüreğim darda. İnsana kıymet yok bu garip handa. İnsanca yaşamak zor bu zamanda. Ekmeği kazanmak zor bu zamanda. Ben miyim yürüyen? Geriye dönemem zor olur dilde. Derler ki her insan durur sözünde. Belki de tükenip giderim ben de. Sevgiyi yaşatmak, insanca yaşamak, ekmeği kazanmak zor bu zamanda. Ekmeği kazanmak zor, zor bu zamanda. Zor bu zamanda, zor bu zamanda.
Zor bu zamanda. Ekmeği kazanmak zor bu zaman.